Arkadaşlar bugün sizlerle beraber <clears throat> kuzenimle beraber video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
O benim özel konuğum. Çünkü Türkiye'ye geldik biliyorsunuz, uçak vlog attım. Çok kısa shorts. Bir dakika falan. Şimdi ona hesap açtık çünkü onun hesabı vardı bir tane. Bakın şurada Mahir yazıyor. Mahir. O hesap bulamıyoruz hesabını. O yüzden ona yeni bir hesap açtık. Adı Mahiro 856 numarası da. Mahir şimdi gel.
Efendim?
Bak. Burada pet açacağım ben.
Geliyorum.
Arkadaşlar siz de izleyin.
Tamam, aç.
Bak Mahir şimdi açıyorum. Açayım mı?
Açma. Aç aç.
Tamam. Açıyorum.
Hadi aç.
Oo, çok tatlı.
Oo! Efsanevi çıktı.
Hep evet, genellikle efsanevi.
Adı neymiş? Leaf iki ayaklı dostu.
Leaf iki ayaklı dostu.
Evet ama Leaf yazıyor işte.
O İngilizce.
Evet. Hadi gel başka bir yerde şeyler yapalım ya.
Dur ben.
Burası çok sıkıcı.
Oo, bak ne çıktı.
Yoo!
Arkadaşlar neler çıkıyor.
Oha!
Evet gerçekten yuh. Arkadaşlar bu video biraz kısa sürecek.
Ben de petimi çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkarıyorum. 1, 2, 3.
Kuzenime Wolf Pegasus aldım.
Çıkardım.
Bakın.
Çıkardım.
Çok tatlı.
Evet.
Arkadaşlar biz
Gel Pegasus. Aa, bir şeye ihtiyacı lazım bunun. Oksijen.
merak etmeyin, daha çok video atacağız biz, değil mi Mahir? Daha çok video atacağız.
Tabii ki de. Evet.
Kuzenimle PKXD diye part 1, part 2, part 3 öyle videolar atacağız.
Evet. Belki birazdan yapacağız. Belki birazdan yaparız. Değil mi?
Yok yarın çekeriz ya.
Yarın tamam.
Bugün bir video çekeriz. Yarın tekrar bir tane video. Oo, Flame tilkisi. Severim.
Güzel.
Hayatımda hiç olmamıştı bende bundan.
Ben bir kıyafet değiştireceğim.
Tamam.
Kıyafetler nasıl değiştiriyordu ya? Ben çoğu zaman da PKX'e girmedim.
Bak. Şöyle. Arkadaşlar şimdi
Diğer ama bir şey diyeceğim. Ben şey kıyafet almıştım. Onu kaydetmedik mi?
maymun çıktı arkadaşlar. Maymun.
Plain kıyafeti almıştım.
<laughs>
Ben bunu kaydedeceğim şimdi.
Arkadaşlar arka plandan ses geliyor çünkü biliyorsunuz biz evdeyiz.
Herkes biliyor.
Evet.
Mahir, belki senin bilgisayarın var ya, ona belki sosyal medyaya yükleriz. Oradan bilgisayarından video çekeriz. Benim tabletime atarız videoyu belki.
Tamam. Ben bir karakter yapıyorum, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Arkadaşlar karakterim bitince size göstereceğim.
Evet. O da Mahir de Volts takımına katıldı arkadaşlar.
Evet, biz Volts takımındayız.
Evet, Volts en iyi takım arkadaşlar. Çünkü her sene kazanıyor. Bu sene bile en iyisi ya.
Volts takımına girmelisiniz.
Evet.
Eminim ki. Ama
Çok iyi.
isterseniz başkaya girin yani, biz karışmayacağız size.
Evet, biz karışamayız yani. Arkadaşlar bu arada sesimize bakmayın yani. Yani çocuk değiliz, bebek değiliz değil mi Mahir?
Hı hı. Bize bebek diyenler var.
Yok.
Var.
Yok.
Onun Ateş bize bebek diyor.
Ya doğru. Arkadaşlar Ateş bizim kuzenimiz, büyük kuzenimiz. Yani
14 falan yaşında.
evet. Biz yani 4-2 yaşlarında falan değiliz. Biz büyüğüz değil mi? Hatta kuzenim karateye gidiyor.
Evet, biz büyüğüz. Ben karate gidiyorum.
Evet. Hatta dün onu karateden almaya gittik. Biz dün uçakla geldik Türkiye'ye.
Doğru. Doğru.
Evet, biz Kıbrıs'ta yaşıyoruz.
Sence hangi saçı giyeyim?
Bilmem.
Bence bunu yok ya.
Evet ya, onu.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Şapkanın içinden gözükmüyor, çok iyi. O zaman vallahi arkadaşlar karakterimi şimdi birazdan size göstereceğim, bir dakika.
Kuzenim ilk defa video çekiyor. Biz geçen sene o hep YouTuber olmak istiyordu.
Evet, benim hayalim.
Ben de onun için YouTuber oldum. Onunla video çekiyorum.
Aa, Volt şeyi kanadı varmış.
Evet.
Ama alamıyorum.
Arkadaşlar son bir tane yumurta kaldı. Son bir yumurta.
Arkadaşlar bir dakika, ben şeyimi göstermek istiyorum. Karakterimi bitirmek üzereyim lütfen.
Tamam.
Acaba bunu mu alsam?
Arkadaşlar sizce ne çıkacak?
Bence çok efsanevi çıktı.
Hadi Pikachu çıksın. Pikachu.
Pikachu var mı?
Ya çıktı. Çıktı.
Ama bu değişik bir Pikachu.
Evet, mavi Pikachu. Arkadaşlar elektrik var.
Oğlum neden YouTuber'lar bu kadar şanslı oluyor hiç anlamıyorum.
<laughs>
Çok güzel oluyor YouTuber'lar. Arkadaşlar ben karakterimi bitirdim. Hepsini satın alıyorum. Bakın satın alıyorum. Aldım.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun.
Satın aldım.
Çok uğraşıyorum videolar için.
Arkadaşlar bir dakika daha kapatmayın. Ben size Volts karakterimi göstereceğim.
Bir saat uğraşıyorum videolar için. Mahir biliyor. Editliyorum. Bazı şeyler yapıyorum.
Evet, ben de büyüyünce YouTuber olmaya karar verdim.
<laughs>
Hem büyüyünce Can'la videolar çekeceğiz biz. Değil mi hocam?
Evet, büyüyünce ben hala YouTuber olacağım için seni kanalıma davet edeceğim.
Can, Volts karakterimi sana gösteriyorum bak.
Oo arkadaşlar çok havalı. Ben zaten görmüştüm. Mahiro adı, benimki de Jenny. Arkadaşlar benim adım Can. Onun adı Mahir.
Bir dakika, ben iki tane daha kostüm yapıp geliyorum arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Şimdi
Aa, bunu kaydedeceğiz. Kaydediyorum.
evet kaydet.
Kaydettim.
Çok iyi oldu.
Tamam. Bir dakika. Nerede karakterlerimizi alacağız?
Ayrıca bir satın alsam mı?
Karakterlerimizi nereden alacağız?
Arkadaşlar yok.
Karakterlerimizi nereden alacağız? Johnny. Yavaş yavaş param azalıyor.
Evet biz birazdan yemeğe gitmek zorundayız. O yüzden hızlı çekiyoruz. Arkadaşlar bir mağazaya gideyim, hediyelerimi alayım.
Arkadaşlar bakın şimdi, yani biz birazdan kapatmak zorunda kalacağız.
Evet.
Yoksa kapatmazdık, sizinle çok zaman geçirirdik değil mi Can?
Evet yani bir saat 2 saat video çekerdik ama o da telif yer.
Evet, doğru söylüyor Can. Can, o sırada ben saçımı boyatacağım.
Yani.
Haberin olsun.
Oha! 85 bin çıktı.
Yemin et.
Evet 85 bin TL.
Oha.
Neredeyse 100 bin TL çıkıyor.
Can, ben ikinci karakterimi yapıyorum. Kıyafet.
Hayır o çok kötü.
Tamam.
Mahir ne yaptın? Flame takımını yapmışsın. Flame takımı kötü. Ben
Kapatıyorum hepsini. Dur hepsini.
boz şöyle karakteri.
Ha, ne yapıyorsun? Johnny ya.
Arkadaşlar durun bir. Düzelttim.
Bir dakika. Aa, bu karakterime basıp mı yapıyoruz?
Arkadaşlar ödülümü aldım. 100 madalya. Tamamen süslenmiş. O da
Bir şey diyeceğim. Yani sadece Flame takımı mı yapayım? Bence sadece Flame takımı, sence?
yok, sadece Volt takımını yap.
Ha, Watch takımı. Tamam, ben sadece Watch takımı yaptım. Arkadaşlar benim eski karakterimi yapıyorum şimdi sizin için. Şimdi eski karakterime dönüyorum. Konuşmayı yapabilirsin şu an Can.
Arkadaşlar belki bu akşam bilgisayardan çekeceğimiz
Arkadaşlar haberiniz varsa Mucize ve Uğur Böceği güncellemesi geldi.
ne zaman?
Ay işte kıyafetleri geldi. Özür dilerim ya.
Gelmedi. Daha önce vardı.
Evet. Ben çok bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın Volt takımı kazanacak.
Evet.
Hala önde bak. Bak Flame ilk 100 olan takım kazanacak. Flame 80, Leaf 79, Volt ise 81. Yani Volt en iyisi şu an.
Bence de Watch en iyisi. Oğlum Watch'u seçenlere bravo.
Arkadaşlar Mahir bu arada bu sene ilk defa yerçekimi güncellemesine katılıyor.
Evet, ben bugün çok mutluyum.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Ben size eski kıyafetimi alacağım. Bir dakika. Herhalde buydu. Sonra efendim
Mahir senin bilgisayarını sosyal medyaya yükleriz, olur mu?
anlaştık.
Mesela belki Discord yükleriz.
Discord çok iyi olur.
Tamam, iyi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim bilgisayarım var ya.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz bilgisayarla oynayamıyoruz şu an.
Onun bir sürü özelliği var. Arkadaşları kapatmayın. Ben şimdi en eski şeyime geçeceğim.
Tamam.
Ayakkabımı da seçiyorum. Bu da benim ayakkabım. Bunu da kaydediyorum şimdi hemen.
Tamam.
Ediyor. Bu böyleydi değil mi? Eski karakterim.
Evet sanırım böyleydi. Kaydettik.
Kıyafeti kaydet. Şimdi iki tane kıyafetim oldu arkadaşlar. Şimdi size eskisini gösteriyorum. Bu daha az önce giydiğim kıyafetim. Bu da yeni kıyafetim. Bir dakika. O sırada Can video benim evimin içini tasarlamamız lazım.
Mahir bu akşam belki senin bilgisayarına PKXD ve Discord yükleriz.
Tamam. Can sana bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar belki Gang Beast videosu atarız.
Evet.
Gang Beast yanına.
Bende Gang Beast var.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar ben evime gidip evimi tasarlamam lazım.
biz şimdi Kıbrıs'ta daha bir sene önce taşındık. 1,5 senedir oradayız.
Evet ben çok üzgünüm.
Daha ev alamadık. Yani orada şu an tam olarak bir evimiz yok. Küçük kiralık bir evde kalıyoruz. İşte babam yine ev alacak bu ay falan.
Bir şey diyeceğim Can, benim evim nerede?
Temmuz ayında falan alacak yine eve.
Evime bak, evim nerede benim? Evim.
Bilmem. Yine eve Temmuz ayında alacak sanırım. İşte o zaman benim bilgisayarım da olacak.
Can evimi göremiyor.
Çünkü babam tatillik bir ev
Yürü git.
çünkü babam tatil evi de hazırlıyor.
Sana mı sorduk be? Aa, kaykay aldım.
O.
Kaykay aldım lan.
Biliyorum, bedava veriyorlar onu herkese. Biz işte tatillik evde Ersin abim bana bilgisayar yapacak. Ersin abim Mahir'in babası.
Yani biraz şişko.
Şişko değil.
Şaka yaptım ya. Arkadaşlar ya benim evim göremiyorum. Can nerede benim evim Allah için?
Gel.
İğrenç.
Mahir videoyu bitireyim mi?
Ama evimi düzenleyeyim mi?
Tamam arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Mahir'in evini hazırlayıp geleceğiz değil mi Mahir?
Evet ama kahvaltınız var.
Tamam, onu da yaparız, öyle devam ederiz.
Tamam hadi videoyu durdurun.
Tamam.
Bakın evimi hazırlayacağım. Videoyu başlatacaksın Can.
Evet. Evet ama kahvaltı da yapacağız. Hadi ben durduruyorum. Geldik. Kahvaltı yaptık falan. İşte Mahir'in evini de yaptık. Mahir neredesin? Mahir o.
Ben ruhumun içine gittim. Nerede olduğumu bilmiyorum. Bak ben neredeyim biliyor musun? Admin'in yanındayım.
Ha tamam.
Bak hani şöyle sarı bir admin var ya, onun yanındayım.
Ya o sarı bir admin değil. O da admin. Sarı bir admin değil.
<laughs>
Sarı bir Allah
Merhaba.
ha. Arkadaşlar şimdi Mahir'in evini inceliyoruz. Gel.
Ben evime ışınlanıyorum. Bay bay. Işınlandım. Neredesin Cani?
Geliyorum, geliyorum.
Aslında Can'im aslında Can. Siz biliyorsunuzdur. Can Pro onun kanalı var.
Ya Mr. Jump Pro.
Allah! Lan bu salak mı?
Ne oldu?
Biri benim üstüme geçti. Bak helikopterini almaya çalıştı biri bana.
Ne?
Lan hala almaya çalışıyor. Neredesin Can?
O benim.
Ne?
Seni ezmeye çalışıyor.
Can bak videodan çıkarım.
Tamam tamam hadi gel.
Geldim. Şükür kaykayım varmış.
Arkadaşlar bakın. Böyle bir evi var.
Böyle hemen benim petim şu an çalışıyor. Nerede?
Arkadaşlar ıy Mahir sen kokutmuşsun burayı. Kokutmuşsun Mahir.
Sen?
Kaka işaretleri gözüküyor.
Bir şey diyeceğim. Benim şu an petim nerede? Petim burada mı acaba? Aa burada.
Evet o güçlenmekte.
Bir bakabilir miyim nerede olduğunu?
Saat 5 saat sonra geri alabilirsin petini.
Yani tam mı büyümüş olacak?
Evet. Tamam.
Arkadaşlar şu an petim yok. Çalışıyor, güçleniyor. Her neyse. Burada mutluyum. Burada Efraim var.
Ay dur. Arkadaşlar ben evden ölüyorum. Bakın öldüm. Tamam.
Ha?
Ay, geri giriyorum. Mahir'in evinde bir sıkıntı var, onu düzelttim Mahir için.
Düzgün yapamamış.
Neyi?
Evimi.
Arkadaşlar benim evimden de bu geliyor. Para harcamadan yapmaya çalıştım.
Oğlum sen VPI'sin ya.
Ya benim hesabım VPI.
Doğru söyledin. Sen VPI değilsin. Den den.
Hayır VPI'yim.
Değil.
Arkadaşlar jacuzzi'de yüzüyorum.
Ben VPI miyim?
Hayır. VPI olunca ismin mavi oluyor. Bak.
Hayır.
Bir de kral tacı var.
Çünkü senin annen her şeye izin veriyor.
Tamam.
Babam büyüyünce bana bir sürü şey alacakmış. Onu...
Ben büyüyünce istediğim her şeyi alacağım.
Peki bozukluk neydi sence?
Ha?
Bozukluk neydi benim evimde?
Şurası ters olmuş. Ben de onu düzelttim, düz yaptım.
Ha, anladım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar oyun odam neredeydi ya benim? Ha bura.
yok bu.
Ben biraz oyun oynayacağım. Can gel emote çekelim.
Neyi çekelim?
Şarkı yani gel işte dans edelim. Emote çekme. Emote.
Dam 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 dam. Dam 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 dam.
Sometimes the way it seems might hurt, but it's all good, 'cause as long as we together and as long as it's clever.
Dam dam dam.
Her neyse şimdi evimden çıkalım. Ben biraz sıkıldım.
Dugore dugore.
Dugare dunga dugare dunga.
Ah, dugore dugore. Şak ringa ringa kurara.
Aa Can.
Çingo çapşira.
Sizinle aynı mahalledeyiz Can.
Dugore çingo. Arkadaşlar bu da benim evim.
Ha, Can VPI. Ben gidiyorum.
Ya ağlama hemen, ağlama.
Peki su VPI mi?
Hı?
VPI mi su?
Evet, kardeşimi almadık. Kardeşim istemedi. Ama onu da alacağız yakında. Eminim alacağız. Gel evime gel, çok güzel uzay evi.
Tamam ya sıkıldım ben evlerden.
Tamam. Arkadaşlar bakın burada ismimi sarı yapmıştım.
Haydi herkese bay bay.
Tamam. Videoyu mu kapatayım?
Hayır.
Ha.
Hadi şimdi PKX'lerin dünyasını gezelim.
Tamam.
Arkadaşlar admini bilmeyen PKXD değildir.
Yo.
Şaka.
Admini bilmesem ne olacak?
Aa, kaykayım çok havalı diyor. Kaykayım çok havalı. Tabii ki de benim kaykayım çok havalı. Neden olmasın? Zıplıyorum kaykayımla ben neredeyse.
Ha, senin kuzenin tabii ki havalı olacak Mahir.
Oğlum ben sana demiyorum ki kaykayıma diyorum.
Yo, ben de kendime diyorum.
Ha. Oğlum buradan çıkacağım. Bay bay. Can ben bir sigara.
Mahir. Vallahi ben videoyu kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Sen de bay bay de.
Yemin et. Neden kapatıyorsun lan?
Çok uzun. Tamam hadi.
Hayır ya, neresi uzun ya abi?
Ya video çok uzun. Her neyse. Hadi kapatıyorum. Bay bay de.
Ay, bir dakika bir dakika.
Tamam ya, hadi bay bay de Mahir ya. Ne uzatıyorsun?
Oğlum ya bak çıkarım. Bay bay.
Zaten çıkacağız.
Bay bay.
Tamam. Bay bay.
Bay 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 bay.
Bay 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 bay.